Mayın tarlasında dolaşıp durmuşum aşk sanıp da.
Yani sen yanında olduktan sonra neden olmasın ki? Bunun aynısını kendimde isterdim.
Herkes arkamdan bağırmış, kimseyi duymamışım.
Yani dövmesini tam omzuma. Şurada. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum.
Savaş filmlerinde olur ya,
Ben de çok iyi hissediyorum.
Seni daha önce hiç böyle görmemiştim.
yaralı yaralı
Nasıldım ki daha önce?
Çok daha neşeli.
devam etmişim.
Yani asıl Fiko o bence.
Asıl Fiko?
Çok daha sevilesi.
Sonuna kadar aşk ya yanımdasın sanmışım.
Bu yeteneğin, bu özelliğinle herkesten çok daha farklısın. Çok güzel bir şehir Roma. Umarım bir gün sen de gidersin.
Mayın tarlasında yürüyüp durmuşum aşk sanıp
Orada bir tane Aşıklar Çeşmesi var. Para atıp dilek diliyorsun. Belki bir gün sen de yaparsın.
Gideceksin oraya para atacaksın falan.
da.
Bunlar bizim için ufak şeyler.
Tel örgülerde durmamış, bir delikten geçmişim.
Yani sen yine de düşlemekten vazgeçme. Bakarsın bir gün olur. Sana bir şey aldım.
Sebep?
Yani şans getirsin diye.
Her şey bana dur demiş, kulağım darbe almış, duymamışım. Sonuna kadar aşk ya
Ben gideyim artık.
Çiler saçmalama.
sadece inanmışım.
Bugün için sağ ol. Çok güzel bir gündü.
Çiler yapma lütfen.
Ben bir şey yapmıyorum. Sadece gitmek istiyorum.
Koşmuşum, düşmüşüm, kalkmışım. Sevişmek sevmekten gelir inanmışım. Elinden tuttuğumda öyle bir güvenmişim ki bize bir şey olmaz sanmışım. Mayın tarlasında bir adam sevmişim, aşk sanıp da.
Sen Sibel'i unuttun mu?
Soyunup korkusuzca çırılçıplak kalkmışım.
Ama sen Sibel'e başka bakıyorsun. Onun ismini bile başka söylüyorsun.
Aşk filmlerinde olur ya, işte öyle sevmişim sonunda.
Sen onu seviyorsun Fiko. Ne kendini ne de beni kandırma daha fazla.
Bedenim sağlam bulunmuş, yüreğim paramparça.
Çiler!
Ne var Çiler çiler çiler? Söyleyecek bir şey mi var? Git hadi.
Gitmem. Çiler gitmem.
Neden? Kalmak için bir sebebin mi var Fiko? Sen benim sorularıma cevap veremezsin. Senin daha kendi sorularına cevabın yok. Kusura bakma seni böyle apar topar çağırdım ama.
Mayın tarlasında dolaşıp durmuşum aşk
Olur mu ya? Senin canın sağ olsun. Bak özür dilerim. Özür dilerim.
Dileme.
sanıp da.
Dileme, senin canın sağ olsun.
Herkes arkamdan bağırmış, kimseyi duymamışım.
Dokunma. Dokunma, canım yanıyor, dokunma.
Tamam başkası olmayacak tamam. Tamam sen de başkası olmayacak bundan sonra.
Savaş filmlerinde olur ya,
Ben sana inanmak istiyorum Fiko.
İnanma.
yaralı yaralı devam etmişim.
Sana yalan söylemem.
Sonuna kadar aşk ya yanımdasın sanmışım.
Koşmuşum, düşmüşüm, kalkmışım.
Olmadı Fiko.
Ayıp ettim.
Sevişmek sevmekten gelir inanmışım.
Biliyorum ayıp ettim.
Yapamadık.
Elinden tuttuğumda öyle bir güvenmişim ki bize bir şey olmaz sanmışım.
Beceremedik işte. Ne olur tek kelime bile etme. Evet, canım yanıyor. Hem de çok canım yanıyor.
Mayın tarlasında bir adam sevmişim, aşk sanıp da soyunup korkusuzca çırılçıplak kalmışım.
Ama bu yalanın içinde yaşayamam ben daha fazla. Hoşça kal.
Aşk filmlerinde olur ya, işte öyle sevmişim.